Yanıma almamıştım ama hatırlıyorum, ben bugün baktım bu duaya. Ee, Tirmizi, Sünen-i Tirmizi e, orada var.
Ses versene.
Bir de Taberani Kitab-ı Dua'da almış, sayfa üç yüz on yedi ve üç yüz on sekiz, öyle hatırlıyorum. Bugün baktığım için hatırlıyorum. Şöyle <clears throat> e, buyurmuş Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Allahümme agnini bihalalike an haramike ve agnini bi fadlike ammen sivake. Kısa iki cümle. Kim bu duayı yaparsa Allahu Teala lütfuyla onun borçlarını ödetir. Borçlu bırakmaz buyuruyor Peygamberimiz. Allahümme agnini bi halalike an haramike ve agnini bi fadlike ammen sivake. Türkçesi de aşağıda yazıyor zannediyorsun. Ekranda yazıyor. Allah'ım beni helalinden zengin eyle, haramdan değil. Ve Allah'ım beni fazlınla zengin kıl, senden başkasına muhtaç etme mealinde bir dua. Çok güzel bir dua. Ee, bir başka dua daha var. Ee, onu da inşallah Ramazan'da iftar saatlerinde onları söyleriz. Yine borçlarla ilgili bir dua da öğretiyor Peygamberimiz. Bunu okumaz mısınız?